Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Zombie Apocalypse.
Bu videomuzda bildiğim kadarıyla elektronik sigara sağlıklı mı yoksa tüketilmemeli mi gibi durumları size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle elektronik sigara nikotin içeren bir cihaz. İçindeki kullandığımız likitler nikotin içeriyor. Tabii ki nikotinsiz içenler de var. Ama nikotinsiz diye zararlı olmadığı anlamına gelmiyor. Sonuçta bunu ciğerimize çekiyoruz, soluyoruz. İlla ki vücudumuzda bir etkisi vardır. Özellikle söylenildiği gibi böbreklerde bol su tüketmek gerekiyor bu elektronik sigarayı kullandığın zaman içerisinde. Su tüketmek önemli arkadaşlar. Ve elektronik sigarayı günde otuz milim, kırk milim içmek yerine, yani milimi çoğaltmak yerine miligramı çoğaltabilirsiniz. altı milim, on milim içiyorsanız günde altı miligram on milim şeklinde bunu on iki miligram beş milime düşürürseniz daha az solumuş olursunuz. Sonuçta nikotini zaten alıyoruz. Sigara içmiyoruz. Bundan almaya çalışıyoruz nikotinimizi. Yetirenler var, yetiremeyenler var, alışanlar var, alışamayanlar var. Ben senelerdir kullanıyorum. Sigarada çok şükür hiç ağzıma sürmedim o zamandan beri. Bunun üstünde çok fazla araştırmalar yok. Dünya üzerinde henüz yeni sayılır. iki bin altı sanırım elektronik sigaranın ilk çıkış tarihi. İngiltere'de bazı sanırım kanser araştırmaları diye geçiyor bu araştırma yapan şey, laboratuvarın ismi. Uzun süreli elektronik kullanımında doğrudan insan vücudu üzerine etkilerini kapsıyor mu, kapsamıyor mu diye bir araştırma yapıyorlar ve beş farklı grup yapıyorlar bu araştırmada. Normal sigara içenler, eskiden normal sigara içip daha sonra sigarayı bırakıp elektronik sigaraya geçenler, eskiden sigara içiyorken şimdi sadece nikotin takviyesi kullananlar, hem sigara hem de elektronik sigarayı birlikte içenler, hem sigara hem de nikotin takviyesi kullanan insanları bir deneye tabi tutuyorlar. Çalışmadan elde edilen sonuçlara göre sadece elektronik sigara içenler ve sadece nikotin takviyesi kullananlarda kanserojen, kanser yapıcı madde oranları diğerlerinden belirgin olarak daha düşük çıkıyor. yüz seksen bir hastaya ait idrar ve salya örneklerinden yapılan analizlerde kanserojen madde seviyesi sigarayı bırakıp elektronik sigaraya geçenlerde yüzde doksan yedi buçuk oranında düştüğü tespit ediliyor. Bu birinin yazdığı bir şey değil. Bunun kaynağını videonun altına koyacağım. Bildiğiniz bir laboratuvar ortamında denenmiş bir test bu. Yani sonuçta bu nefes değil, oksijen değil, illaki zararları olacak ama bunu düzgün şekilde kullanırsak bizim faydamıza olur. Yani sigaradan, sigara alışkanlığımızdan alacağımız onca zararı bunun ile daha az zarar alarak kapatmaya çalışıyoruz o ihtiyacımızı. Hiç içmesek, bunu da bıraksak daha iyi.
Bu özenilecek, özendirilecek bir konu değil. Kesinlikle çocuklardan uzak tutun. Likitlerin kokuları, aromaların kokuları çocukları cezbediyor. Hoşlarına gidiyor. İşte bu nasıl oluyor falan sokakta da soruyorlar bazen. İşte abi ne güzel kokuyor, bunu nereden alabiliriz falan. Kesinlikle ve kesinlikle önermeyin. Yani sigaradan daha iyi bundan içersin demeyin. Özendirmeye girer. Özendirmeyelim gençlerimize. Bunların kötü şey olduğunu söylemek gerekiyor. Sonuçta bunların da yapan firmalar yani ticaret yapıyorlar. Sonuçta bu da bir bağımlılık. Çocukları bu bağımlılığa itmeyelim. Elektronik sigara hakkında Türkiye'de çok fazla şey dönüyor. İşte daha fazla nikotin ile gençleri alıştırmaya çalışıyorlar. Daha fazla nikotin bağımlılığı yapmaya çalışıyorlar gibi şeyler oluyor. Gençlerin bu yöne yöneldiği doğru. Neden? Çünkü aroma ve buhar, bir de böyle hani yuvarlak atıyorlar, işte deniz anası yapıyorlar buharla, çocuklara ve gençlere çok çekici geliyor bu. Çekici gelecek bir şey değil. Onu baştan söyleyeyim. Yani bu bir ihtiyacı karşılamak için daha az zararla bu açığı kapatmaya yarayan bir alet. Herhangi bir hobi değil aslında bakarsanız, biz senelerdir kullandığımız için artık hobi haline dönüşmüş ama çok fazla abartmamaya çalışıyoruz biz de. Yani ben bunu sizin karşınıza geçip bu asla zararlı değil, bunu herkes kullanabilir, eşine dostuna tavsiye et diyemem ama bunu sigara kullanan bir kişi kesinlikle bu cihaza geçmeli. Herhangi bir cihaza, elektronik alete. Çünkü bir zaman sonra o nefes alışverişiniz, ağzınızda oluşan o sabah uyandığınız zaman özellikle sigaranın bıraktığı o kötü tat, biliyorum az çok o tadı ve nefret ediyorum artık o tattan. Yani demem o ki sağlıklı bir yaşam için ilk önce sigarayı bırakıp elektronik sigaraya, elektronik sigaradan da tamamen sigarayı ve buharlı ürünleri, dumanlı ürünlere bırakmaya yönelmek lazım. Çünkü sonuçta ciğere havadan başka bir şey girmesi zararlıdır. Bu bir hava olmadığına göre zararlı. Bu kadar. Şu anlık bunları konuşalım. Yorumlarda belirtmek istediğiniz, sormak istediğiniz, tartışmak istediğiniz, beni benim yanlış söylediğim şeylerin doğrularını yazabilirsiniz. O, o yönden kapalı bir insan değilim. Her türlü eleştiriye açık bir insanım. Ve destek olursanız kanala, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız ben mutlu olurum. Bu şekilde sizin hangi tür videolar istediğinizi, bana destek olduğunuzu görebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sigaradan uzak, hayata yakın bir gün diliyorum.